Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Eyvallah. İyiyiz. Ne olsun? Nasıl gidiyor işler, iyi mi?
İşlerimiz normal, iyi devam ediyor.
Normal. Kaçta başlıyoruz çalışmaya?
Sabah 6.30'da başlıyoruz.
Sabah 6.30'da başlıyoruz. Oo.
7'de kazanlarımızı açmış bulunuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra 650 kişilik yemek kişilere yemek veriyoruz.
Her gün çıkıyor. Kaçta servis başlıyor bizim?
Başkanım saat 6.30'da başlıyorlar. Saat 10'a kadar.
Yani evlere servis 11'de başlıyoruz.
Evlere saat 11'de buradan araçlar başlıyor dağıtmaya. Saat 2-2.30'a kadar 3 ekibimiz dağıtıyor.
Kaç ekibimiz var? 3 ekibimiz dağıtıyor.
Cunda'dan Altınova sahile kadar 11'den 2.30-3'e kadar sürüyor başkanım.
Kaç saatte bitiriyoruz? 2 öğün yemek veriyoruz ama değil mi?
Tek öğün yemek veriyoruz. 2 kap. Bir öğün 2 kap yemek veriyoruz başkanım.
2 kap, tek bir öğün, tamam.
Ekmeğiyle beraber.
Yetişebiliyor mu o süreçte insanlara? O 11'de başlayıp 2'ye kadar 3 saatte yetişiyor mu?
Yetişiyoruz başkanım. 3 rut olduğu için yani bir rut Ayvalık merkeze gidiyor. Bir rut Cunda ve Armutçuk tarafına. Diğeri Sarımsaklı ve Altınova istikametine gittiği için
Tamam. Nasıl, lezzetli mi yemeklerimiz?
Lezzet derseniz bugün mesela kuru fasulyemiz var. Kuru fasulyeyle bulgur pilavı yaptık bugün.
Çok güzel. Bize de ikram edecek misin?
Tabii size de mutlaka bir lezzetini bakarsınız, tadına bakarsınız.
İyi, bir tadına bakalım. Tamam, emeğinize sağlık.
Sağ olun, siz de ayaklarınıza sağlık geldiniz başkanım.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Sağ ol.
İsterseniz bir içerilerinde bir dolaşalım sizle.
Bir dolaşalım, dolaşalım. Soğuk hava nasıl?
Soğuk havamız güzel, bağış etlerimiz geliyor. Oraya asıyoruz, sonra işliyoruz. Buyurun. Burada kuru bakliyatlarımızı muhafaza ediyoruz.
Tamam.
Burada, buyurun isterseniz. Bağış gelen etlerimiz.
Çok güzel. Etli yemek haftada kaç kez çıkıyor?
haftanın 3 ya da 4 günü etli yemeğimiz çıkıyor başkanım.
Yani 7 günün 4 günü etli yemek.
Evet başkanım.
Sebze yemeği yapıyoruz mesela. Ondan sonra et, kıyma koyuyoruz yemeklerin içine bazı.
Vatandaş da ya böyle yönlendirme yapabiliyor mu? Hani şunu çıkarın, bunu çıkarın şeklinde talepler geliyor mu vatandaşlardan?
Ya talep olursa değerlendiriyoruz. Dağıtan arkadaşlara talepler oluyor başkanım.
Değerlendiriyorsun. Tamam.
Onları da değerlendiriyoruz. Onlara göre yemek çıkartıyoruz.
Tamam.
Yani genel olarak
Ama hiç kimse gelip buradan almıyor. Herkes herkesin evine servis yapıyor.
biz evlerine kadar dağıtıyoruz başkanım.
Sağ ol.
Kapısına.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Bir tadına bakarız artık ya.
Tabii buyurun. Etlerimizi, sebzelerimizi doğruyoruz.
Hazırlık yapıyorsunuz, donduruyorsunuz.
Hazırlık. Şu da mesela etimiz. Şurada göstereyim ben size bağışta.
Pardon, buyurun.
Pardon. Doğruyoruz, haşlıyoruz, muhafaza ediyoruz. Sonra da yemeğe daha kolaylık oluyor. Hem de daha çabuk pişmiş oluyor.
Çok güzel.
Başkanım buyurun, biz hemen hazırlayalım.
Hadi buyurun arkadaşlar. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki Ayvalık Belediyesi olarak aslına bakarsanız bu aşevi bağışçılarımızın, aşevine bağışçılarımızın ciddi bir desteği var. Bu destekle yürüyoruz. Örneğin Mesela belediye olarak şu ana kadar doğru düzgün et aldığımız yok. Daha çok hep bağışçılarımız burada aşevinde bu yemeğin, bu kazanın kaynadığını bildiği için sağ olsun bağışçılardan, hayırsever insanlardan aşevine ciddi destekler var. Bu anlamda da bağış yapan hayırsever dostlarımıza, insanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Onların destekleriyle de bu kazanlar kaynamış oluyor. Bugün belediyemizin aşevine habersiz bir şekilde geldik. Arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Neler yaptıklarına bir bakmak istedik. Beraberinde de bugün 650 kişinin evine giden yemeğinde kontrol ettik. Tadına baktık. Öğlen yemeğimizi burada yemiş olduk. Emeği geçen arkadaşlarımıza da hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aşevimiz ciddi anlamda büyümeye devam ediyor. Ayvalık Belediyesi aşevi. Şimdiye kadar baktığınız zaman Ayvalık Belediyesi'nin desteğinin yanında ciddi anlamda da bağışçı, hayırsever insanların da desteğini alıyoruz aşevimize. Bu anlamda da tüm hayırseverlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine onların destekleriyle de aşevimizin daha da büyüyeceğine de inanıyorum. Şimdiden kendilerine de herkese teşekkür etmek isterim.